Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tomi.
Ben de Kaan.
Arkadaşlar bugün Kaan ile birlikte efsanevi T N T'leri deneyeceğiz arkadaşlar. Siz de hemen videoya geçmeden önce şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hızlı bir şekilde şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Biz de efsanevi T N T'leri deneyelim vallahi. Hazır mısın abicim?
Vallahi hazırım abi, hemen hazırım, çok hazırım, çabuk hazırım ben.
Tamam tamam o zaman vallahi başlayalım arkadaşlar. Şuradan hemen en güzel T N T'lerimizi alalım vallahi. Bakın bunlar normal T N T arkadaşlar. Burada böyle garip garip T N T'leri var arkadaşlar. Hepsini deneyeceğiz bugün. Siz de hemen videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Like atın, kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar, like atıp kanala abone olun.
Evet arkadaşlar, evet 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 hemen like atın ve kanala abone olun vallahi arkadaşlar. İlk başta böyle bir T N T'miz var abicim. Bunu koyalım arkadaşlar. Teleport T N T diyor. Vallahi yakalım. Ne oluyor? Oo, ışınlanarak patlayacaksın. Aa hayır hayır ya, olamaz. <laughs> İnek kardeş, ha tamam, inek kardeş iyi arkadaşlar. İnek kardeş de bir şey olmadı. Bu böyle arkadaşlar ışınlanarak patlıyormuş yani. Bir de şunları şöyle bir deneyeyim vallahi. Tamam tamam tamam. Oo, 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 oo. İki tane iki tane böyle gidiyor. Pat. Vallahi böyle patladı arkadaşlar bu da. Sıra arkadaşlar Mining T N T'de diyor. Bakalım şimdi Mining T N T. Hatta dur abicim bir tane yakalım, ne olur ne olmaz. Bakalım arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş? Vallahi patlıyor patlıyor. Oo, oo arkadaşlar maden T N T'si, şuna bakar mısınız? Aşağı gittikçe gitti vallahi.
Abi bu ne ya böyle, bildiğin maden yaptı dümdüz.
Vallahi aynen öyle abicim. Bu ne böyle ya? Ya baksanız arkadaşlar, bildiğiniz kazdı bu var ya, fena kazdı. Neyse vallahi. Hemen şimdi şunu koyalım arkadaşlar şöyle. Bakalım bu neymiş? Fairy T N T diyor. Bu sanırım arkadaşlar alevli malevli etrafı şey yapacak gibime geldi arkadaşlar. Yanardağ yapacak gibime geldi. Aynen bakın arkadaşlar etrafı yakıyor böyle vallahi. Normal, bunun o kadar bir olayı yok vallahi. Tamam. Oo, yıldırım T N T diyor kan bu.
Olamaz ya, hemen koysana.
Vallahi koyacağım koyacağım. Kan da korkak arkadaşlar. <laughs> Katman kayası koydu altına. İnmiyor aşağı vallahi. Ne olacak sanki? Game moddayız abicim. Bakalım. Oha. Arkadaşlar bu neydi böyle? Vallahi anlık oyunum gitti benim abicim. Bu nasıl bir T N T böyle? Vallahi bu fena bir şeymiş de. Durun arkadaşlar vallahi. Böyle yaktım. Şimdi uzağa gideceğim, uzağa gideceğim, uzağa gideceğim. Uzaktan izleyeceğim. Bakalım arkadaşlar. Oo, vallahi fena bir şey arkadaşlar. Bu aşırı fena bir şeymiş.
Vallahi öyle abi, çok fenaymış bu ya.
Vallahi öyle arkadaşlar. Vallahi çok fena bir şeymiş. Bu da arkadaşlar böyle sulu T N T gibi bir şey, bakalım şimdi. Böyle bunu koydum. Tamamdır. Sen patla bakalım. Sulu T N T şu an patlıyor, patlıyor. Oo, oo, bu her yeri. Bu fena su yaptı ya. <laughs> Olamaz arkadaşlar. Vallahi her yeri böyle su yaptı. Neyse şimdi. Oo, bu da lav T N T'si diyor bu su. Bu da lav, bakalım. Bunu deneyeyim. Bu da aynı bunun gibi olacak arkadaşlar. Eminim yani. Bakın şimdi koyduk böyle. Ha bu bunun kadar etki yaratmadı vallahi ama yine de lav mı lav vallahi. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu neymiş bakalım. Vallahi ben bunu anlamadım abicim. Bu ne olduğunu bilmiyorum yani. Hemen şunu şunu koyduk. Vallahi bakalım bir bunu. Aa hayır. Ulan ulan kendine çekiyor bu. Herkesi kendine çekiyor. Aa gidemiyorum. İmdat. Lan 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 lan. Arkadaşlar aa bir dakika, patlamıyor mu? Aa patlıyormuş. Patlıyormuş. Olamaz. Vallahi çok kötü arkadaşlar. Bu ne? Bir anda kendine çekti beni. Bakalım nerede var arkadaşlar. Şunu şunları bakın. Böyle koyuyorsunuz. Böyle yaktığınız gibi arkadaşlar kaçamıyorsunuz. Bak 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 kaçmaya çalışıyorum. Olmuyor. Hepsini kendine çekiyor bir anda. İnanılmaz bir şeymiş bu.
Aa, hadi hadi.
Abi kaç kaç çabuk.
Vallahi God. Abicim bu garip bir T N T'ymiş de çok işe yarar arkadaşlar var ya, bakalım bu neymiş. Bunker Buster T N T diyor arkadaşlar, bir bunu patlatalım. Oo, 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 bu ne böyle? Bu da arkadaşlar dümdüz aşağı indiği kadar iniyor ve aşağıda patlıyor. Vallahi baksanıza arkadaşlar, petrol suyu, petrol bulduk arkadaşlar, bildiğiniz petrol bulduk arkadaşlar.
Yes be, zengin olduk.
Vallahi öyle, vallahi zengin olduk abicim. Bu ne, petrol bulduk. Bu çok garipmiş arkadaşlar. Bu da diğeri gibi arkadaşlar. Bunun gibi direkt aşağı dümdüz kazıyor. Vallahi hemen şunu şunları bırakalım arkadaşlar. Bunker Buster T N T'den sonrasını hemen direkt alalım bakalım. Ee, hangisiydi? Bunu aldık. Tamamdır. Şunu almadık arkadaşlar. Şimdi sıra şunlarda. Vallahi garip garip T N T'ler var arkadaşlar. Aşırı garip T N T'ler var vallahi. Şimdi bu neymiş? Chunk Buster T N T. Umarım arkadaşlar var ya kötü bir şey olmaz vallahi. Korkuyorum birazcık. Vallahi ee, ne oldu abicim? T N T'ye gitti.
Abi bu ne?
Oo, bu ne arkadaşlar? Direkt saniyesinde madeni yaptı yani, yok etti etrafı. Vallahi biraz uzaklaşalım, bu garip bir şeymiş. Bu da Buster T N T diyor arkadaşlar. Bu da sanırım böyle her yere alevli tarzı bir şey yapacak gibime geliyor. Bakalım bu ne yapacak arkadaşlar? Hadi bakalım. Aa, bu, bunlar ne bu kadar geç patlıyor ya?
Abi bu ne yaptı böyle?
Ne yaptı ya? Bana bir şey olmadı şu an. O, oyun... Ulan ne oldu? Vallahi bir şey olamaz. Bu ne böyle arkadaşlar? Bu direkt her yeri yok etti. Baksanıza katman kayısına kadar hepsini yok etti. Bakın buralarda petrol var, sular bular var. Bu ne abicim böyle? Bu da slime'lı T N T diyor arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın abi. Fena bir şeymiş. Siz de hala video like atmadıysanız çabuk video like atın arkadaşlar. Vallahi şimdi bu T N T'yi deniyorum arkadaşlar. Slime'lı T N T arkadaşlar bu da. Bu da kesin her yeri slime yapacak.
Evet abi bu slime yapay ya.
Vallahi slime yapacak. Bak bak bak. Aa, aa, bu patladıkça patlıyor deme bana ya. Olamaz. Aa tamam arkadaşlar, suyun içine girdi. Artık o kadar etkisi olmaz vallahi bunun. Ulan bu sürekli patlayacak demek ki, sınırsız patlama gibi bir şey mi bu? Vallahi hoppala. Hadi, hadi dur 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 dur. Tamam arkadaşlar. Ulan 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 arkadaşlar. <laughs> Bu ne böyle ya? Bu kendi kendine patlasın burada arkadaşlar. Bu çok kötüymüş. Ben bunu hiç beğenmedim. Bu da arkadaşlar bak hala patlıyor orada. Allah Allah. Bu da arkadaşlar Air Striker T N T diyor. Bakalım bu neymiş. Bunun rengi çok güzelmiş arkadaşlar. Çok koyu bir rengi var. Bu benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bence ben bunu tutuyorum abicim. Bak bu çok güzel olacak gibi. Bir dakika ya, oyunum gitti. Ne oldu? Aa hayır. Arkadaşlar bu ne böyle? Her yer T N T yağmuru oldu. Ah tamam. Bir dakika bu ne ya? Oha oyunum çöktü. Lan tamam tamam ha.
Abi bu ne böyle, çok korkuyorum.
Vallahi ben de korkuyorum. Bu ne böyle arkadaşlar? Tamam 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 tamam, sakin. Arkadaşlar ben ne yaşadım az önce ya? Bak hava kararıyor resmen. Bu nasıl bir şeymiş ya böyle? Etrafa bakın, fena olmuş.
Ben çok korktum abi, aşırı korktum ben.
Vallahi abim katman kayası var senin etrafında. Sana bir şey olmaz yani. Vallahi ne yaptık arkadaşlar? Etrafın içinden geçtik biz resmen ya. Hemen şurayı da şöyle arkadaşlar hemen sabah yapalım bari de abicim. Sabah olsun ya. Tamamdır vallahi sabah yaptık. Ben bunu bir daha kullanmam arkadaşlar. Cluster e, T N T diyor. Bu da arkadaşlar hani garip madende bir şey oluyor ya. Onun gibi bir şey bence. Bakalım arkadaşlar bunu yakalım. Umarım bu da o kadar büyük patlama yaratmaz. Çünkü oyunum çöktü resmen ya. Aa bu bu hayır ya. Bu da öyle bir şey yapacak arkadaşlar.
Anlık patlama yaşattı bu da vallahi. Direkt saniyesinde bu da patladı. Bakalım Festival T N T diye bir şey diyor arkadaşlar. Bu, bu daha renkli renkli. Ben bunu çok merak etmiştim açıkçası ilk başta. Şimdi şöyle şunu koyalım. Bakalım şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Bu nasıl bir şeymiş? Tamam, patla bakalım. Her yer rengarenk mi yapacak? Aa, bu bayağı güzelmiş.
Abi bu çok güzelmiş.
Vallahi öyle abim, bu aşırı güzel mi? Benim çok hoşuma gitti vallahi. En düzgünü bu. World Buster T N T diyor arkadaşlar. Vallahi biraz kullanırken korkmaya başladım ben açıkçası. Umarım oyunum çökmez. Yaktık bunu arkadaşlar. Beğenin arkadaşlar çabuk videoyu ya. Oyunumuz çöküyor. Bu ne böyle? Vallahi bakalım bu da patlasın arkadaşlar hemen. Hadi. Bir dakika. Hayır ya. Olamaz arkadaşlar. Oyunum sanırım yine çökecek. Bakalım. Ee, hiçbir şey olmadı.
A few moments later.
Vallahi arkadaşlar az önceki var ya, oyunumuz çöktü resmen. O T N T nasıl garip bir T N T ise oyunumuzu çökertti. Hiçbir şey olmadı. Diğer T N T'de kullanamadık. Biz de vallahi başka bir dünyaya girdik böyle.
Öyle öyle arkadaşlar, çok garip bir T N T'ydi ya o.
Vallahi öyle arkadaşlar, gerçekten de garip bir T N T'ydi. Biz vallahi en iyisi onu almadan arkadaşlar en son Shulker T N T'sinde kalmıştık. Bakın bu World Buster T N T'siydi. Bu garip bir şeydi. Shulker'ı deneyememiştik. Bakalım şimdi arkadaşlar. Böyle şimdi sıra sıra bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Bakın bunlar birazcık daha anlaşılabilir şeyler abicim. Bakalım Shulker T N T'si nasıl bir şeymiş. Vallahi ben bunu merak ediyorum. İnşallah bu sefer bozulmaz arkadaşlar. Vallahi koydum. Hadi bakalım bu nasıl bir şeymiş. Hadi hadi hadi. Bakalım vallahi merak ediyorum. Hadi ya. Bunlar niye bu kadar geç patlıyor?
Abi bekle ya, patlayacak işte.
Aa <laughs> arkadaşlar şu goleme bakın, karpuz golem uçuyor. Köylü de uçuyor. Bu Shulker T N T'si öyle bir şeymiş arkadaşlar. Şu an herkes uçuyor abicim. Bakalım bende bir etken var mı acaba? Ee, bende bir etken yok. Ben çünkü game moddayım arkadaşlar. Şu, oha bunlar nasıl golem ya? Bunlar da uçuyor valla. Hepsi uçuyor. Bu ne?
Abi sen bu nasıl bir T N T be böyle?
Vallahi çok komik T N T arkadaşlar. Tam var ya e, trollük T N T arkadaşlar. Tamam sıra şunda vallahi. Şöyle koyalım arkadaşlar. Hop hop hop, bu neymiş böyle? Vetir. Oo, bu zehirli su tarzı bir şey mi abicim? Bu neyi böyle merak ettim vallahi. Bu da patladı. Aa bu ne ya? Hiçbir şey olmadı arkadaşlar, cidden bu mu? Yoksa durun bakalım altını altını kazayım. Ee, vallahi herhangi bir şey olmadı arkadaşlar. Bakalım. Yo, hiçbir şey olmadı. Bu garip bir şey. Ben bunu anlamadım. Bir saniye ya. Şunu şunu hoppala. Böyle burada yakalım arkadaşlar. Şimdi buna yakın duracağım bu sefer. Bakalım tam anlayalım abicim ne olduğunu. Şöyle patlayacak. Ve bu arkadaşlar bunun olayı sadece. Vallahi küçük su çıkıyor.
Abi bu çok tatlı bir şeymiş.
Vallahi öyle zaten, hiçbir olay yok. Bu arkadaşlar beş tane T N T patlatıyor. Bakalım böyle oha zombi ne arıyor ya sabah sabah gündüz gündüz de. Neyse vallahi golemin çılın işini bitirecek şimdi. Bakalım arkadaşlar beş T N T'yi patlattım ve beş T N T böyle oluyor arkadaşlar. on x T N T'yi patlatıyorum vallahi. on x T N T'yi patlatalım arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım hadi bakalım. Pat vallahi on x T N T böyle oluyor arkadaşlar. Kaan iyi misin?
Abi çok iyiyim de bak bunlar sıkıntı ha, haberin olsun.
Haberim var abicim, sıkıntı yok. Vallahi arkadaşlar şimdi e, yirmi, onu denedik arkadaşlar, sıra yirmide. Vallahi yirmi fena olacak var ya Kaan, haberin olsun.
Vallahi abi yirmi fena oluyor. yirmi tane patlıyor şu an aynı yerde.
Vallahi öyle, şuraya baksanız arkadaşlar. Tak diye gitti bir anda vallahi. yirmide böyleydi arkadaşlar. Sıra direkt olamaz. Sıra şu an yüzde.
Abi yüz ne ya, Allah Allah, yüz ne?
Vallahi öyle abicim. Yüzde yani sonra sıra koydum arkadaşlar. Vallahi bastı arkadaşlar, şu an patlıyor vallahi. Şu an yüz arkadaşlar. Şu an yüz tane T N T patlıyor. Bakalım. Oo, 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 fena patladı.
Olamaz olamaz. Her yer patlıyor şu an. Vallahi arkadaşlar var ya, köyü direkt harabeye döndürdük. Bu ne böyle? Oo, bak oyunum yine gitti arkadaşlar. Oyunum yine gitti de şuraya baksanıza. Ne kadar garip patladı ya bu. Allah Allah, garip patlıyor vallahi. Sıra arkadaşlar şimdi iki yüz arkadaşlar, sonra beş yüz var. Vallahi iki yüzü şu an arkadaşlar koydum. Arkadaşlar eğer şu an var ya iki yüzü patlatmamı istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Hadi bakalım çabuk videoyu beğenin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar beğenin çabuk beğenin.
Evet arkadaşlar hadi bakalım beğen hemen arkadaşlar da patlatalım valla. Patlatıyorum valla arkadaşlar, herkes beğendiğine göre patladım valla. Şu an iki yüz arkadaşlar. Hayır inek oraya yaklaşma, kaç oradan, kaç git. Ya dedim ben gidin diye ya. <laughs> Niye yaklaşıyorsunuz ki siz buna? Bu ne ya böyle yeraltı ne garip şeyler var valla. Tamam patlıyor arkadaşlar. Bak oyunum yine gitti. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Şuraya baksana ya. Bu ne fena bir şeydi arkadaşlar. Sıra beş yüzde valla. Bakın şu an beş yüzü patlatıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraya koydum. Allah şimdi beş yüz arkadaşlar, eğer patlatmamı istiyorsunuz bakın beş yüz arkadaşlar. Patlatmamı istiyorsanız şimdi de kanala abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, kanala abone olun. Şimdi beş yüzü patlatacağım arkadaşlar. Patlatacağım şimdi.
Evet arkadaşlar abone olun.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Vallahi şimdi patlattım arkadaşlar böyle. Hadi bakalım şimdi beş yüz tane T N T arkadaşlar. beş yüz tane T N T bakalım. Oo, oo, bu da fena oldu arkadaşlar. Bu da fena oldu. Vallahi bakalım bakalım. Oo, hadi, hadi artık kendine gel. Tamam vallahi arkadaşlar bu da böyle fena patladı var ya, böyle aşırı felaket, hala patlıyor bu arada. Bu ne?
Öyle abi bu garipmiş ya, bayağı da kötüymüş, sevmedim ben bunları.
Vallahi ben de sevmedim abicim. Bu ne böyle Allah Allah. Şuraya baksanız arkadaşlar, oyunum çok pis donuyor ya. Bu ne böyle abicim? Hala mı patlıyor yoksa? Aynen şimdi kendine geldi arkadaşlar. Şimdi kendine geldi. Vallahi şimdi şuraya doğru gidelim arkadaşlar biz en iyisi. Olamaz. Buraları da patlatmış bu.
Bu ne abi, bildiğin yazı yazıyor burada.
Vallahi bildiğiniz yazı yazıyor arkadaşlar. Minecraft dili var resmen burada şu an. Bu ne böyle? Nasıl bir T N T ya böyle? Neyse şimdi arkadaşlar diğer T N T'leri alalım bakalım. Bitmeye yaklaştı artık. Vallahi çakma aldık arkadaşlar. Şimdi bin tane T N T patlatacağım Kaan.
Abi bin T N T ne ya, Allah Allah, fazla olmasın.
Vallahi fazla olacak bence bin tane T N T. Aşırı fazla olacak arkadaşlar. Hatta bu da arkadaşlar böyle, bu ne ya, bu garipmiş arkadaşlar. Böyle uzay T N T'si vallahi bin tane direkt patlattım. Uzaklaştıkça uzaklaşacağım arkadaşlar. Hadi. Abi fazla uzaklaşamadım vallahi. Fazla uzaklaşamadım vallahi. Olamaz. Her yerin içinden geçtik. Böyle bir garip patlıyor arkadaşlar. Buradan patlatıyoruz. Bir bu tarafa, bir tarafa, bir bu tarafa, bir de bu tarafa böyle gidiyor. Bakın mesela buralar fazla patlamamış neredeyse. Bunda arkadaşlar sıra. Sıra bu T N T'de arkadaşlar. Bunun Türkçesini unuttum ya. Türkçesini unuttum. Kara delik arkadaşlar. Bu da kara delik T N T valla. Patlatalım. Hayır hayır hayır. Beni alma içine. Beni niye alıyorsun?
Abi kaç oradan.
Kaçacağım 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 kaçamıyorum kaçamıyorum. Aa hadi ya. Vallahi arkadaşlar bu ne böyle, harbi kara delikmiş. Bak şuna baksanıza. Lan kurtulamıyorum. <laughs> Bıraksana artık. Bu ne böyle. Vallahi bu da çok garipmiş arkadaşlar. Bakın yine oyunum gitti vallahi. Yine oyunum gitti. Tamam hadi hadi. Aa bu ne, nere zamana kadar böyle vallahi ben kendimi bıraktım artık. Yaklaşanı da öldürüyor bu. Harbi garipmiş.
Abi ne garip bir şeymiş ya.
E bu ne zamana kadar bırakacak beni? Sürekli böyle mi gideceğiz? Dur vallahi şöyle hadi. Vallahi bu var ya sonsuza kadar gidecek gibi geliyor arkadaşlar. Bundan kurtuluşumuz yok bizim abicim artık ya.
A few moments later.
Vallahi Kaan var ya zor kurtuldum ya. Kurtulamam ondan. İmkansız bir şey, böyle kara delik bildiğin seni içine çekiyor, bırakmıyordu.
Abi gerçekten çok garip ya, çok garip T N T'ler var.
Vallahi öyle abicim, çok garip T N T'ler var. Bak vallahi böyle sabah yaptık, tamamdır. Şimdi arkadaşlar var ya bu video sıra arkadaşlar Troll T N T diyor. Bakalım şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Bize bu nasıl bir şeymiş? Troll T N T nasıl olacak acaba? Bak şurada troll face var arkadaşlar böyle. Tamam. Aa, bu bayağı iyiymiş. Durun bakalım rastgele mi arkadaşlar acaba şu an? İki tanesi patlattım. Olduğu yerde patlamıyor arkadaşlar. Biraz garip yerlerde patlıyor. Aynen arkadaşlar. Şu taraflarda doğrusu patlıyor birazcık daha. Bir arkadaşlar böyle fizik neyi böyle ya? Fizik T N T ne ne ne? Ulan ulan ne oluyor? Aa hayır. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Tamam hayalet oldum, hayalet oldum. Bu ne ya böyle abim? Çok garip T N T'ler vallahi arkadaşlar. Böyle fizik T N T demek ki bu oluyor. Aa bak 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 bu da arkadaşlar direkt içine çekiyor ya. Of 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 of. Bunu direkt içine çekiyor da. Bu taktikte arkadaşlar kurtulabiliyoruz vallahi hayalet olarak. Bunlar ne garip şeyler kan böyle.
Abi bunlar abi çok kayıp ya.
Vallahi çok garipler arkadaşlar. Bunlar ne böyle ya, garip garip, uğraşmaktan bıktım artık bunlarla. Aa ya yine aldı beni. Yine aldı beni. Ulan aha şimdi patladı. Bakın şimdi patladı arkadaşlar. Bir de bırakmıyor ya. Yarım saat böyle aldı, illa duracak yani. Bunu ben anlamadım. Buna garip bir şey böyle. Bir de bunlar saniyesinde patlıyor direkt. Bakalım arkadaşlar bu neymiş? Dağ mı oluşturacak? Bir şey mi yapacak bu? Eee vallahi bu, bu ne zaman oldu? Bu ne zaman oldu be? Vallahi bunu hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Ne zaman oldu da. Bu, bunda sanırım bir şey olmadı gibime geliyor. Herhalde bunu o mu yaptı? Ee, vallahi anlamadım. Şunu bakalım. Bu ne ya böyle? Bu da arkadaşlar bu Zeus Zeus sarı marı bu. En garibi bu herhalde. Arkadaşlar bu oyunu çökermiş ya. Bakın bak bu şimdi patlıyor sarı. Aa, aa hayır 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 hayır. Bu ne böyle? Her yerde yıldırım çaktı arkadaşlar. Vallahi şi bak bunu ben çok merak ettim. Bunu arkadaşlar şöyle yaktık, tamam mı? Şimdi şöyle uzaktan izleyecek. Kan dikkat et abicim.
Abi bu ne?
Vallahi abicim çok garip bir şey ya. Aşırı garip. Bu ne böyle? Vallahi bu çok iyiymiş arkadaşlar. Bunun ismi bile güzel. Arkadaşlar T N T Slap diyor arkadaşlar. Böyle küçük T N T arkadaşlar. Bu normal küçük T N T yani. Yakıyoruz. Daha küçük patlıyor sanırım herhalde. Aynen arkadaşlar daha da küçük patladı bu. Bu da arkadaşlar böyle diyor ki böyle aa bu da minnak T N T arkadaşlar ama fake bu arkadaşlar. Bir işe yaradığı yok. Bu da burada diyor ki fake T N T diyor arkadaşlar. Minnak T N T böyle. Tamam arkadaşlar vallahi bu kadardı. Başka T N T'miz var mı bakalım? Başka T N T'miz yok diye biliyorum ve arkadaşlar başka T N T'miz yok vallahi. Hatta bakalım hemen şuradan nerede bizim bu T N T'lerimiz abicim? Vallahi başka T N T yok arkadaşlar. Hepsini patlattık da bakın biz bunları patlatmadık. Burada iki tane daha varmış. Şöyle şunları koyalım. Ee, bunları patlattık. Bir bunu patlatmadık arkadaşlar. Bir bunu patlatmadık. Bakalım başka var mı? Başka da arkadaşlar patlatmadığımız yok vallahi. Hepsini buradakilerini patlattık. Bazıları oyunumuzu çökertti hatta. Neyse. Bunu arkadaşlar madenci T N T'si diyor, bakalım bunu. Yaktık arkadaşlar şimdi şöyle. Bu da arkadaşlar böyle ne odun diyor. Bu da sanırım ağaçlar için. Bu maden mi oluşturacak? Bu göre bir şey yapacak gibime geliyor.
Bence de öyle bir şey yapacak abi bu.
Ya bence de öyle bir şey yapacak arkadaşlar da oyunum niye bu kadar kastı beni peki? Vallahi bu da bir şey yapmadı sanırım. Burası zaten patlamıştı herhalde sanırım. O, bu patlattı da ve o bu hiçbir şey yapmadı. Vallahi peki durun bakalım. Bunu ağacın yanında patlatayım arkadaşlar. Bu da böyle odunlu sonuçta, böyle odunlu garip bir şey vallahi bu. Bakalım patlasın mı patlasın. Ee, sanırım bunlara bir şey olmayacak gibi geliyor arkadaşlar. Aa arkadaşlar bunlar madeni, bu madeni kırıyor. Şimdi anladım. Bakın arkadaşlar bunu böyle koyarsak buradaki taşları kıracak arkadaşlar. Bunun olayı bu. Bu toprak kırmaz. Taş kırıyor. Bakın patlasın mesela. Şimdi taşları kıracak. Ee, niye kırmadı bu yine? Ne yapıyor anlamadım ama bu da oyunu çok fena dondurdu şu an. Hadi hadi hadi. Aa, Oo, şimdi anladım ben bunun olayını. Direkt kırıyor, sadece taşları, gereksiz şeyleri kırıyor. Mesela şu madenleri falan kırmıyor. Toprakları kırmıyor. Bu felaket güzelmiş arkadaşlar. Bu da bunun odunlu hali. Bu da sadece odunları kırıyor arkadaşlar. Vallahi neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Böyle var ya yirmiden otuzdan fazla sanırım T N T dedik arkadaşlar. Siz de eğer diyor beğenirseniz şu an kanalıma abone olmayı bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, abone olup bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Abone olmayı bildirimleri açın arkadaşlar. Eğer videoyu şu ana kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlar kısmında üç yazın arkadaşlar. Yorumunuza kalp koyup cevap vereceğim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yorumlara üç yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağ soldaki üç tıkla onları tıklamayı unutmayın. Tıklasanıza tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. Tıklayın, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.